Al.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde özel bir gün, bir Ekim yeni yasama dönemi başlıyor. Birazdan saat on beşte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Meclis Genel Kurulu'na seslenecek ve yeni yasama dönemi de resmen başlayacak. Funda Göre ile birlikte siyasi partilerin aslında bir anlamda yeni döneme ilişkin bakış açısını almaya çalışıyoruz. Ee, pek çok siyasi partinin görüşlerini aldık. Milliyetçi Hareket Partisi bu süreçlere nasıl bakıyor, yeni döneme nasıl bakıyor, yeni anayasa çalışmalarına nasıl değerlendiriyor, bunu konuşacağız. Milliyetçi Hareket Partisi Sakarya Milletvekili Levent Bülbül yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Hoş geldiniz.
Ee, şimdi tabii siyasi parti temsilcilerini ağırlıyoruz ve ortak konu neredeyse işte yeni anayasa konusu oldu.
Evet.
Ee, size de yeni anayasa üzerinden başlayalım. Ee, yeni anayasa hazırlıklarınızı siz aslında tamamlamıştınız. Bir yüz maddelik bir düzenleme var. Milliyetçi Hareket Partisi'nin ki AK Parti'ye de sunduğu bir düzenleme bu. Ee, bundan sonraki süreçte e, bugün Sayın Bahçeli, Sayın Genel Başkan'ı dinlerken e, biraz tabii özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik üslup e, sertti. E, bu süreçte e, masaya oturma nasıl olur? Nasıl bir uzlaşma yaşanır yeni anayasa ile ilgili? Nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii şimdi konjonktürel e, siyasi gelişmeler gündem içerisinde e, taraflar arasında, siyasi parti grupları arasında bir takım e, rekabeti veya karşılıklı polemikleri e, beraberinde getirebilmesi mümkün. Bunlar her zaman e, söz konusu olabilir. Ama anayasa meselesine çok daha olgunlukla yaklaşmak gerekiyor. Zira e, biz e, meseleyi eğer bir Türk ve Türkiye yüzyılı olarak bir başlangıçtan e, bahsediyorsak, e, bunun birçok emaresi ve çalışması yürütülüyorsa, bu e, bununla alakalı olarak e, bu işin anayasa altyapısının, e, demokratik hukuk devletinin güçlendirilmesi, e, yirmi birinci yüzyıla hazır hale getirilmesi, bir sivil anayasa olarak bu yüzyıla başlangıç içerisinde olmamız çok önemli dedik. Ve bu konuda en hazırlıklı parti Milliyetçi Hareket Partisi. yüzüncü yılda yüz maddelik anayasa diye e, ifade ettiğimiz anayasa teklifimiz hazır. Önce Cumhur İttifakı olarak ortaklaşarak arkasından diğer siyasi parti gruplarıyla bunların görüşüleceği bir zemini arayacağız. Aritmetik açısından zor veya imkansız gibi değerlendirmeler yapılsa da meseleye böyle bakılmasının doğru olmadığını düşünüyoruz biz. E, mecliste e, herkes eteğindeki taşları döker. Herkes kendi niyetini, değerlendirmesini, gelecek yüzyılda nasıl bir Türkiye e, arzuluyoruz bunu e, değerlendirir. Bu noktada e, ortaklaşacağımız birçok husus olduğu kanaatindeyim. E, bu noktada yüzde yüz bir katılım, yüzde yüz bir e, destek e, beklemek e, hayaldir. Ancak bunu kahir ekseriyet temin etmek de mümkündür. Bu noktada çalışacağız biz.
Peki.
Ee, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önümüzdeki dönem gündemine baktığımız zaman e, bu e, yargı paketi gelecek. Öğretmenlik meslek e, kanunu kaldığı yerden devam edecek ama bir taraftan da e, Bu cezasızlık algısıyla ilgili tartışmalar da devam ediyor.
Evet.
Bir sonraki yargı paketine bırakılacağı yönünde bir bilgi aldık AK Parti Grup Başkanı'ndan. Siz buna nasıl bakıyorsunuz Milliyetçi Hareket Partisi olarak? İki yıl altında hapis cezası alsa bile bir kişi cezaevinde bir süre kalması öngörülüyor anladığımız kadarıyla bu çalışmalarda.
Bunlar tabii ayrıntıları mutlaka e, AK Parti grubu ve bizlerle de Milliyetçi Hareket Partisi grubuyla da bu hususlar e, taslak safhasında görüşülecektir. E, bu konuda e, ortak bir e, paket, ortak bir taslak ortaya çıkar. E, tabii bu uzun süredir tartıştığımız bir konu ama toplumdaki yaşanan e, acı vakalar e, bu cezasızlık algısıyla alakalı olarak meseleyi tekrar gündeme taşıyor. E, burada e, tabii toplumun doğru bilgilendirilmesi de çok önemli bir e, yer tutuyor. Bazen o kadar e, hukuki gerçeklikten uzak bazı yayınlar ve haberler veriliyor ki olayın aslında işte bir suç makinesi diyorsunuz, adamın aslında ne olduğu ne bittiği bilinmiyor. Bir taciz vakası diyorsunuz, işin aslında bambaşka bir takım gerçeklikler çıkıyor. E, dolayısıyla bir e, yargısız infaz sürecinin ve e, lekelenmeme hakkının tam tersine insanları lekeleyen, sonradan beraat etse de hiçbir şekilde bunun anlam ifade etmediği bir düzen var. Sosyal medya üzerinden yürütülüyor. Bu da aslında e, büyük bir sorun ama e, infaz kanunumuzda bu cezasızlık algısını ortadan kaldıracak bir takım hazırlıkların yapılmasını bizler de e, bekleriz. Bununla alakalı olarak çalışmalarda geçtiğimizde dönemlerde bunlarla ilgili çalışmalar yapmıştık. E, şu yargı paketinin içerisinde zaten dahil olması mümkün değil de yargı paketi hazır bir şekilde
Evet.
Evet, evet.
zaten Ekim ayında e, çıkarılması bekleniyor. İnşallah yargı paketinin içerisinde de çok önemli, toplumu rahatlatacak, e, yargıyla alakalı da önemli hususların yer almasını bekliyoruz.
Şimdi tabii e, bir konu var ki o da e, Türkiye gündemini oldukça e, meşgul etti. Neydi o konu? Narin Güran cinayeti.
Evet.
Ki hala konuşuyoruz. Çünkü soruşturma devam ediyor.
Hı.
Şimdi bu konunun meclis eliyle araştırılmasını istiyor muhalefet. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti. E, Milliyetçi Hareket Partisi nasıl bakıyor bu konuya?
Tabii bunun e, kararını Milliyetçi Hareket Partisi grubunun yetkililerimiz e, bu konudaki değerlendirmeyi yapacaklardır ama bugüne kadar grup önerileri, e, araştırma komisyonlarının kurulması e, genelde mevcut beş altı parti grubunun e, ortak e, kanaati neticesinde e, ortaya çıkıyordu. Buna yönelik geçmişte Rabia Naz e, komisyonu e, teşekkül etmişti.
Komisyonu.
Benzer şekilde komisyonların e, ortaya çıkması düşünülebilir. Ama bunu e, muhalefet e, yol olarak hani ben veriyorum benim istediğim zamanda istediğim koşullarda diye bir dayatmaya giderse bu e, kabul red şeklinde toplumda bir spekülasyona sebe- sebep verebilir. E, bunu genelde uzlaşarak halletmek e, mümkündür. Bunu muhalefet de çok iyi bilmektedir. E, bunlar görüşülür. E, ortak bir kanaat oluşursa bu komisyonda teşekkül eder. E, bu, bu zamana kadar meselenin gelmiş olması hepimiz açısından çok üzücü bir durum.
İnşallah bu e, narin meselesi de dahil olmak üzere bu neviden bütün e, meseleleri ortadan kaldıracak bir takım tedbirler neyse araştırılması bizim açımızdan da e, gereklidir veya bunlarla alakalı çalışmalar yapılabilir.
Bir taraftan da erken seçim tartışması devam ediyor. Ee, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir kez daha aday olup olmayacağı soru işareti üzerinden de gidiyor bu tartışma ve C H P'nin burada durduğu bir nokta var. Ee, iki, dönemin tam ortasında iki buçuk yıldan önce bir erken seçim kararı alınırsa biz tamam deriz diyor.
Evet.
Ee, ama Cumhurbaşkanı da yatırımcılarla yaptığı toplantıda hafta sonu böyle bir e, durumun söz konusu olmadığının altını çizdi.
Yani
Fakat siyasi arenada tabii tartışması sürüyor.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin konuluş e, sebebi, e, değiştiriliş, geliş sebebi aslında bu kısa ömürlü e, hükümetleri ortadan kaldırmaktı. Yani iki yıl, iki buçuk yıl ortalamayla e, Türkiye'de bir şey yapmak mümkün değil. Dolayısıyla süreci verimli olarak değerlendirmek çok önemli. E, O V P açıklandı. O V P'de iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi yılına dair öngörüler var. Eğer bunun içerisinde seçimi koyduğumuz takdirde böyle bir e, düzenin veya böyle bir sürecin söz konusu olması düşünülemez. Bu topluma da fayda vermez, Türkiye'ye de fayda vermez. Ama C H P'nin bu tarihi belirlemesinde de bir e, değinmek lazım. E, dikkat çekici bir e, tarih. Sanki dönemin ortası diyor ama mesele bizce dönemin ortası olmasından kaynaklanmıyor. Mesele e, Mehmet Şimşek'in de ifade ettiği Türkiye'deki ekonomik tedbirlerin toplumsal refah yönünde olumlu etkilerinin doğacağı e, vakti de aynı şekilde yakalıyor farkındaysanız. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin yak-, yapmaya çalıştığı şey e, ekonomik tedbirlerin vatandaşın fedakarlık yaptığı zamanlarını, e, zamanlarında e, bir seçim e, arayışı içerisinde gözüküp bu dönemde bir şeyi tutturabilirsem tutturayım, yoksa onun sonrasında ekonomik anlamda refah yönünden toplum olumlu bir takım gelişmeleri gördüğünde e, arzu ettikleri zemine kavuşamayacaklar. Biz Sayın Cumhurbaşkanı'nın yeniden adaylığıyla alakalı olarak zaten Sayın Genel Başkanımız Büyük Kongremizde e, bununla alakalı görüşümüzü e, ifade etmişlerdi.
Evet, söyledi.
E, biz şu anki dünya şartları içerisinde hepimiz görüyoruz, çok e, vahşice gelişmeler yaşanıyor. Uluslararası hukukun ortadan kalktığı, kurumsal yapının tamamen çöktüğü bir ortamda güçlü liderliklerin, ülkelerin güçlü liderler tarafından yönetilmesinin büyük faydalar doğurduğunu e, görüyoruz. Bu e, güçlü liderlik, despotik idare anlamında ta, e, bahsetmiyorum ama e, görünen ve bilinen bir şey var ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın çok e, yirmi yılı aşkın bir devlet tecrübesinin bulunması, bölge ülkeleriyle ve dünyadaki diğer ülkelerle yaşanan e, diplomatik gelişmelerde de büyük bir tecrübe içerisinde olması Türkiye adına çok lehe bir durum. E, bu noktada e, Türkiye'nin e, bu yeni dönemde bütün ihtilafların merkezi olan bir coğrafyada yeniden bir macera peşine koşup liyakati belli olmayan insanların peşinden bir macera aramasına gerek yok diye düşünüyoruz. M H P olarak zaten Cumhur İttifakı olarak da bunun devamından yanayız. Bu konuda bir anlayış birliğinin e, özellikle e, seçime yaklaştığımız süreç içerisinde oluşacağı kanaatindeyiz. Bu noktada biz Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, tekrar aday olması gerektiğini düşünüyoruz.
Ama bunun için anayasa değişikliğine ihtiyaç var.
Efendim, anayasa değişikliği olmadan da meclis e, nitelikli çoğunlukla nitelikli çoğunlukla seçimin yenilenmesi kararını alırsa e, o da seçime yakın bir zamanda olabilir.
Erken seçim kararı alırsa. Kararı alırsa.
Onunla ilgili herhangi bir zaman tahdidi yok biliyorsunuz.
Evet.
E, seçime yakın bir zamanda bu...
Ona da Cumhuriyet Halk Partisi tepki gösteriyor tabii.
Evet, iki buçuk yılı geçiyor.
Evet. E, ha, evet, evet, evet.
İki buçuk yılı geçerse biz buna destek vermeyiz diyorlar. <laughs>
Ama e, o zamanki e, yani Meclis Cumhuriyet Halk Partisi'nden ibaret değil biliyorsunuz. E, o zamana kadar nasıl bir vasat ortaya çıkar, nasıl bir zemin ortaya çıkar bilemiyoruz.
Evet, evet.
Ama dünyadaki bu konjonktürel gelişmeler, bu yaşananlara bakıldığında, Türkiye'nin gidişatına bakıldığında o dönemde buna uygun zeminin oluşabileceği kanaatindeyiz. Anayasa değişikliği de bununla beraber düşünülebilecek bir meseledir. Ee, ama biz anayasa değişikliğini Sayın Cumhurbaşkanı tekrar aday olabilsin diye düşündüğümüz bir şey değil bizim anayasa değişikliği beklentimiz. Bu, bu yüzyılda e, yani Türkiye biliyorsunuz e, meclis daha kurulduğu zaman bin dokuz yüz yirmide düşman işgali altındaydı ülkemiz. O işgal şartları altında daha Cumhuriyet ilan edilmeden Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nu biz yirmi birde çıkartmışız. Birileri diyebilirdi ki ülke düşman işgali altındayken anayasa çalışması nereden çıktı diyebilirlerdi o dönemde ama böyle bir şey denmedi. Dolayısıyla biz bu kurallar, bu çatıyı ülkemiz açısından, devletimiz ve milletimiz açısından yapmamız lazım. Bu açıdan bu dönemi e, biz imkan dahilinde değerlendiriyoruz.
Tabii anayasayı konuşurken ilk dört madde noktasında da e, bugün Sayın Genel Başkan Devlet Bahçeli'nin de e, vurguları oldukça önemliydi.
Evet. Evet.
E, sakın ola Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu ilkeleri üzerinde tahribatla oynamaya heves edilmesin dedi.
Evet.
Çok net bir vurgu.
Yani bunun tartışılmasını bırakın, e, o da, ona dair bir takım heveslerin, böyle emarelerin görülmesi bile e, Türk milletini rahatsız eder. Bizi de e, çok rahatsız eder. E, bu noktada Sayın Cumhurbaşkanı'nın da net beyanları e, kamuoyu tarafından biliniyor. E, Cumhur İttifakı'nın anlayışı içerisinde Cumhuriyet'in e, anayasanın ilk dört maddesi e, tartışma dışıdır. E, bu konuda e, aslında tartışma duygusu içerisinde olanlar sanki sahip çıkıyormuş gibi gösteriyor. Bu da çok ironik bir durum. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nde Kılıçdaroğlu hatırlarsınız İ M C T V'de çıktığı zaman bir programda işte anayasanın bütün maddelerini, hatta ilk dört maddesini bile tartışmak gerekir demişlerdi. Şimdi Özgür Özel nasıl bir yaklaşım içerisinde yer alır onu bilemeyiz veya C H P yönetimi. Fakat e, bizler Milliyetçi Hareket Partisi olarak Cumhuriyet'in kurucu değerlerine, ilk dört maddesine bağlıyız. Bu noktada Cumhur İttifakı'nın da tavrı nettir. Bunu tartışmaya yeltenecek veya çalışacak olanlara da mesajımızı Genel Başkanımız bugün çok net bir şekilde vermiştir.
Genel Başkan'ın bugün çok net verdiği mesajlardan biri de Sinan Ateş cinayeti ve devam eden dava süreciyle ilgili ortaya çıkan durum. Cumhuriyet Halk Partisi'ne çok sert tepki gösterdi. Bir taraftan da duruşmalar devam ediyor, takip ediyoruz Sincan Adliyesi'nde. E, siyaset cephesine bu kadar sert yansıması e, hukuki açıdan nasıl bir sonuç doğurur sizce?
Efendim,
E, bunları birbirinden ayırabilmek mümkün mü? Belki de hukuk öyle daha iyi karar verecek.
şöyle, yani sosyal medyada veya bu meselenin tartışmasına bakıyorsunuz. Olay bir cinayet soruşturması veya bir cinayet yargılamasından çıkmış durumda. Milliyetçi Hareket Partisi'ne e, kriminal bir yapı veya bir suç örgütü olarak göstermeye yönelik müthiş bir dezenformasyona, müthiş bir saldırı kampanyasına dönmüş durumda. Yani burada da bakıyorsunuz, bu kampanyayı yapanlara da, bunun peşinde koşanlara da bakıyorsunuz. Bu Türkiye'de bu milletin, Türk milletinin kanını emmiş yapılar kalkmışlar, bunda seferber olmuş durumdalar. Bu bizim dikkatimizden kaçmıyor. Sayın Genel Başkanımızın dediği gibi bunları da takip ediyoruz. Şimdi bir soruşmada, soruşturmada iddialar olur, elde deliller olur. Bu kapsamda bir şeyler yapılır. Fakat isimler üzerinden, Milliyetçi Hareket Partili isimler üzerinden öyle bir takım iddialar var ki bir ay geçiyor, iki ay geçiyor, beş ay geçiyor. Bununla alakalı somut bir delil yok. Ama hala aynı karalama, karalama kampanyasının devam ettiğini görüyoruz. E bunu Milliyetçi Hareket Partisi kendisine yönelik bir operasyon olarak, doğal olarak algılamak durumunda. Ve bu konuda da şiddetli bir tepki içerisinde olmamız beklenmelidir. Burada soruşturma nasıl yapılıyorsa, kovuşturma nasıl yapılıyorsa yapılsın. Ama bir kurumu e, zan altında bırakmak, Milliyetçi Hareket Partisi gibi köklü bir siyasi hareketi burada bambaşka bir e, şeyin içerisinde göstermek, algının içerisinde göstermek e, kabul edilebilir bir durum değil.
Pensilvanya operasyonu diyor Sayın Bahçeli.
E, açık, yani bunu, bu tezviratı, yani kanını emenler derken onu kastettim işte.
FETÖ'nün hala etkisi var mı?
Sayın Genel Başkanımızın ifade ettiği bu yapılar, e, bu yapılar şu an itibariyle sanki mazlumun yanında, sanki e, mağdurun yanındaymış gibi kendini gösterip Türkiye'de e, mevcut halleriyle alakalı olarak bizden intikam almaya çalışıyorlar. Yani şu an Türkiye'ye ne kadar kötülüğü geçen terör örgütü ve uzantısı olan yapı varsa bunların hesaplarının bu e, dava üzerinden Milliyetçi Hareket Partisi'nde eşelenmeye çalıştıklarını, M H P'ye kulp takmaya, M H P'ye bir bağlantı temin etmeye çalışmak için sayısız iftiraya başvurduğunu görüyoruz. Mesele de burada davanın nasıl olduğu meselesi değil. Toplumda böyle bir algı yaratmak. Yani bunun için müthiş bir çaba var. Yani biz de buna isyan edecek duruma geldik artık.
Bunu kabul etmek mümkün değil. Dolayısıyla Sayın Genel Başkanımızın ifadesi, değerlendirmesini bu yönde de e, algılamak gerekir.
Peki, peki efendim. Mecliste hareketlilik iyice arttı.
Evet.
Ee, Sayın Cumhurbaşkanı bekleniyor.
Evet.
Ee, aslında onu da bir vurgulayalım. Ee, saat on dört elli beş sularında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan resmi törenle karşılanacak. Ee, Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş Genel Kurulu açacak.
Evet.
Siz de e, Genel Kurulda olacaksınız.
Evet, evet. Şimdi
Şimdiden süreç hayırlı olsun sizin için de.
sağ olun, sağ olun. Ee, dünya olarak zor bir e, dönemi yaşıyoruz. Tarih bakalım nasıl yazacak bu süreci bilmiyoruz ama e, Türkiye'nin aczin içerisinde olmaması, çok daha iyi güçlenerek bu yola devam etmesi gerekiyor. Bizler bunun için çaba sarf edeceğiz. E, bölgemizin huzuru için, dünyanın huzuru için elimizden gelen çabayı sarf edeceğiz. İnşallah meclis olarak da buna katkımız olur diyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Peki, çok teşekkürler.
Rica ederim. Sağ olun.
Genel kurula gideceksiniz. Sizi de daha fazla tutmayalım.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin yeni dönem ve gündemdeki tartışmalarla ilgili görüşlerini Levent Bülbül'le değerlendirdik. Kendisini şimdi genel kurula uğurlayacağız. Çünkü birkaç dakika içinde genel kurulda kapılarını açacak ve e, mecliste yeni dönem başlamış olacak. Böylece biz e, Özgür Akbaş'la Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşması sonrası değerlendirme için yine burada mecliste olacağız.